Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Zula TikTok videolarına hoş geldiniz. Hiç izlememiştim kanalında, ilk defa Stron çekiyordu kanalına. Bakalım nasıl bir beğeni alacak, nasıl bir tepki alacak. Stron hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk yine kanka.
Evet.
TikTok videolarında egzantrik, komik, eğlenceli, bug'lı, hileli bir sürü şeyler dolu kanka.
Evet, Stron ayarladı hepsini. Birazdan videolar izleyeceğiz. Sizler de kullanıcı adları yazıyor. İzleyip destek olabilirsiniz bu kardeşlerimize. Hepsinin eline koluna sağlık. Süper videolardır umarım. Ben hiç izlemedim, yemin ederim.
Ben güzel güzel seçtim.
Stron şey yap, dilerseniz videolarımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi ilk videomuzu izliyoruz ama sizlerden şöyle bir ricam var.
Abi ben bu videoyu biliyorum bu arada kanka. <laughs>
Ben bilmiyorum. Sizden şöyle bir ricam var. Yorumlarda Anongamis, Anongamis mi, Ayungamis mi bir oyun çıkmış.
Among Us.
Among Us mu ne, Ananus mu ne bir oyun çıkmış. Onu oynayalım mı? Yazın yorumlara.
Benle Halil oynayalım mı dostlar?
Aynen, yorumlara.
Yazın. İkimiz ekip yapabiliriz. Böyle güzel bir şey yapabiliriz. Kesinlikle yorumlarda yazın. Ona göre ayarlamalar yaparız.
Evet arkadaşlar, kesinlikle oynayan varsa videosu gelsin mi gelmesin mi yorumlara belirtin. Gelsin diyenler bir, gelmesin diyenler iki yazsın arkadaşlar. Hadi bakalım.
Kanka bu arada bu ne biliyor musun?
Bu ne yapıyor?
Bir daha izlesene. Anlamadıysan bir daha izle.
Ben tekrar izliyorum.
Dikkatli izle bak. Sence bu ne?
Hile.
Evet, hile. <laughs> Adam TikTok'a hile yüklemiş.
Arkadaşlar sessiz olun, hile yapmayın. Davaya kadar yolu var bunun. Bak şaka.
Yok benim anlamadım. Takip edin yazmış. Size de vereceğim bu arada yazmış. Onu da yazmış.
Bu arada Zula oynayanlar için şöyle bir şey söyleyeyim. Bu tarz herhangi bir platformda yazı görürseniz inanmayın. Hesabınız çalınır.
İnanmayın.
Hesabınızı geçtim. Bütün bilgileriniz çalınır. Bütün sosyal medya hesaplarınız bilgisayarınıza keylog atarlar.
Hepsi gider.
Hiçbir şekilde birisinden dosya indirmeyin, bir şey indirmeyin, link istemeyin, hiçbir şeye tıklamayın. Zula'da da hileler kalkıyor. Zula oyun bununla ilgili çalışmalar sürekli yapıyor. Bu arkadaşlara da geçmiş olsun. Yarın kapınız çalınacak kardeşim.
Allah belanı versin.
Evet.
<laughs>
Kim kırdı?
Şimdi ikinci videomuzu izliyoruz.
Yine bir VS'deyiz.
Ne yazıyor bir durdursana kanka.
Yine ben yendim, bana küfür ediyorsunuz ya elinize veriyorum demiş.
Brocum bana bayağı bir ana avrat girdi. İki el verdim ona. Bir daha vermeyeceğim. Çıkarsa ölür. Hatta direkt pushluyorum üstüne. Gel dedi, artı 0 M4 A1 oynayalım dedi. Bak bile bile arada boşluk bırakıyorum, tamam mı?
Ben duymuyorum şu anda da.
Arkadaşlar tam olarak şurada herhalde. Anla.
Bir dakika, bu ne yapıyor?
Bir saniye. Brolarım bak ses kas ses. Bana yine dediler işte ananı bot öldürüyorsun.
Küfür mü etti o?
Oho.
Bilmem ne ama
<laughs>
bot mod öldürmüyoruz, tamam mı? Bana o kadar istek atıyorsun bak gel dedi
Kralı çok sinirlendirmişler arkadaşlar. Ben onu anladım.
<laughs>
oyna dedi.
Böyle bir şey olamaz.
Neyse siz de istiyorsanız yorumlarda belirli edin.
Oo abi, eyvallah abi, VS'de ağlatırsın abi beni.
Belli edin aynen. Arkadaşlar yine bir
Şimdi diğer videomuzdayız arkadaşlar. Açtım. Bu
Hamza abi mi?
Bu çiğ köfteci değil mi lan?
Oo.
Oğlum bu çiğ köfteci lan. Çiğ köfte reis. Selamünaleyküm. Saçma bir TikTok videosu arkadaşlar.
Anlamadım. Ben hiçbir şey anlamadım.
Diğerine geçiyorum. Bunu herhalde kendisi atmamıştır. Kendisi atmışsa
Bunu biliyorum. Bu meşhur bir şey kanka. Bunu biliyorsundur.
Padişah demiş ki bu maymuna mı deli oluyorsun sen?
Burada ne oluyor?
Hani o kadar çirkinmiş ki.
bir dakika, tekrar bunu bir şey yapacağım. Dur. Yanlış anlama kanka.
Padişah demiş ki bu maymuna mı deli oluyorsun sen? Hani o kadar çirkinmiş ki Leyla. Mecnun da demiş ki sen ona bir de benim gözümle bak.
Şimdi sen burada ne yaptın?
Ya.
Oo. <laughs> Şaka yaptım. Dedim yanlış anlama. Şu anda kar...
Seni editte yüzünü var ya çirkin yapacağım.
Dur.
Sen beni...
Hani o kadar çirkinmiş ki.
Videonun editini ben yapmıyorum, bu yapıyor. Bu arada kar 98 boşken.
Maymuna mı deli oluyorsun? Da demiş ki sen ona bir de benim gözümle bak.
Ama kar 98 de kar 98 ha.
Of. Diğer videomuza geçtik. Bu ne yapıyor?
Abi şu an
Bakalım ne yapıyor.
elinde kar 98'den girmiş sabotaja. Ama ne yapıyor?
Bir şey söyleyeceğim.
Reko'ya da girmiş.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ne alaka? Selamlar bu videoyu çeken ama babasın ama ne alaka? Oo.
Zula. Bu arada Mosfet'i gördün mü Zula? Bizde yok lan. Buradaki olayı ben anladım ama.
Ben de Zula oynamak istiyorum ya da kimya okumak istiyorum ama.
Ama ikisinden birisi. Ya kimya giriyor araya, yani okul giriyor. Zula oynayamıyorum diyor.
Evet, siz okulunuza bakın sonra Zula oynayın arkadaşlar.
Aynen. Bir kardeşimiz Zula oynuyor laptop'tan.
Abi bir şey söyleyeceğim, çok saçma ya.
Ama şimdi gitmiş klavyesini laptopa takmış.
Aynen güzel eyvallah ama yani bir şey söyleyeceğim abi. Şu videonun amacı ne ya? Ne, hangi oğlum, hangi akıla hizmet çekmişler lan bunu? Bu nedir lan? Bu ne? Nedir abi? Al eline telefonu. Zula oynayayım. Oynayayım böyle, sen de şey yap. Çek böyle arkaya, unutursun diye müzik koy.
Adam pikoları mı dizmiş?
Piko nargile.
Oo, nargilesinde abi bu ne? Meyhaneye mi geldik kardeş, bu nedir ya?
Oo, ananı satayım. Arkadaşlar ben bu videodan telif yedim ama şunu dinletmek istiyorum ya. Oo, çok iyi bak.
Güzel mi? Ay şarkı güzelmiş ama ha.
Bunu yorumlara yazın. Unuturum ben sonra. Bu videoyu ben uyandığımda. Şimdi ben yatıyorum. Bu video YouTube kanalıma atıldığında ben uyumuş oluyorum. Kalkayım da buraya kadar izlediyseniz. Oğlum atın lan. Buraya kadar kim izlediyse like atsın lan.
Biz buradayız.
Şimdi ablacım Domestos beyazlatır.
<laughs> Bu biraz küfürlü olabilir.
Cif yağı beyaz yapar. Bu bembeyaz ama bu koyar ortalığı bembeyaz.
Evet, diğerine geçtik.
Reis'in ayakları artı altı mı?
Olabilir. <laughs> Kasları da artı altı olabilir. Baksana kas da yapmış böyle.
Evet, güzel. İyi oynuyor ha başkan bak. Refleksi iyi. Oynayışını biliyorum ama refleks çok iyi.
Selamlar.
Aleykümselam baba. Selamünaleyküm.
Vuracak mı?
Evet güzel.
Oy.
Stabil vuruş güzel.
Ama sen neyle çektin kanka bunu? Tost makinesiyle mi çektin? Abi 20'de aç Denizli.
Abi 20 neyse.
20'de açıyor sanırsam.
Evet bakalım.
20'ye girdi.
20'ye girdi. O 30.
Oo, bu kasa gelmiş mi lan oyuna?
Oy bu ne lan? Bu ilk defa görüyorum. Bu desen ne lan?
Biliyorum.
Deagle'daki ne alaka?
Hepsi verildi diye biliyorum.
Yok abi hepsi verilmedi.
Bunun hakkında bilginiz varsa dostlar yorumlarda kesinlikle yazın.
Evet. O Deagle'ın desenini nerede bulabiliriz arkadaşlar, yazın. Şimdi diğer videomuza geçelim. Evet ne yapıyor? Platin kasa hop.
Ne çıkacak?
500 materyal hop.
Bence ZP çıkar.
500 mi 600 mi ne görmedim.
Hadi güzel bir şey bekliyoruz. Abi.
Sonuncu.
Oy, güzel şey çıkardı aslında lan.
Ha, neresi güzel kuantum?
Kuantumun neresi güzel? Biz buradayız. Kanka bu ne? Ben hiçbir şey... Tam çukurdasın, okey. Çukur evimiz Halil babamız. Aha, bug videosu.
Gemi haritasında bir bug demiş.
<laughs> Adam tepeye çıktı ya.
Oo nasıl çıkıyor lan buradan, bir dakika.
Ama bu bug hala devam ediyor mu? Ben bunu eskiden biliyordum ha.
Zannetmiyorum ya, kapalıdır da oraya çıkarlar abi, çıkarlar.
Vallahi öyle manyakları biliyorum ben. Oy.
Bu videodan para kazanmamız sıfır arkadaşlar.
Adam
800 bin yapın artık beni cidden, telifin kralını yedik. Bu arada telife selamlar diyor.
çiki çiki telif, çiki çiki telif. Bak bu video bence güzel olabilir. CSGO Bullet Forge. Bak.
Blade Fork mu ne ya? Point Blank CS.
Bak CSGO hepsini burada şey yapıyor. Oy. <laughs>
<laughs> Evet diğer videomuza geçtik.
CSGO'yu yerle bir etti Zula.
Ne alakaysa bu ne lan?
Kanka bu full versiyon.
Oynamaya basarım ve aga be.
Aga be. Oski bitte çalışmıyor.
Bu neymiş? Artı 6 Gold 1911. Şu an ne izliyoruz?
Oo.
Oo reis.
Hesabın iyiymiş ha. Bana versene.
Oğlum bu ne lan?
Mecnun da demiş ki sen ona bir de benim gözümle bak.
Kral bu bir şey değil. Ben 120 round'a kadar gittiğimi biliyorum arkadaşlar. Benim kill rekorum kaçtı?
Kaç?
150.
150.
Rekabetçide 150 vurdum. Bunun videosu da var. YouTube'a 150 mi tam bilmiyorum. YouTube'a şu an şey yazın. Halil Örenler rekabetçi kill rekoru arkadaşlar.
Başla kanka.
Donos gider çoktan çok. Ay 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 ay.
Bu ne abi ya?
Anlamadım. Şu an
O zaman git.
O zaman git konuş onlara.
Oo.
Ramiz Karaeski emaneti olan bu.
Temmuz kasası kraldır, gerisi yalandır yazmış.
Bu ne ya?
Bu ne lan?
Acayip bir hile.
Hile değil bu, bak.
Ha şey pardon, ben şurada bak görünce bir dakika.
Bak bu ne olmuş biliyor musun? AK ile Kar 98'in birleşimi.
Evet, AK-47. Bir ara bende de Zula'da böyle oldu. Görünmez oldu silah komple. Elleri böyle tutuyor. Silah yok.
O değil de bu dürbün nasıl bu hale gelmiş? Baksana lan dürbüne. Bu içe batmış burası. Bu ne lan?
Değişik bir şey bu arkadaşlar. Evet, Zula'da
Zula'da her kazandığım maçta 1 TL alsaydım.
I'd have absolutely no money.
no money. Anlamadım ama.
Diyor hayır para bir şey diyor, biz anlamadık. Faka maka.
Sen yapıştır tokatı. Sen.
Ben erkek gibi dans eden pofuduk bebek. Totomu sallarım, totomu sallayabilirim. Ben çok sağlam bir bebeğim. Yumruk atarım. Yumruk atarım, yumruk yumruk atarım.
Ne saçma video ya kral.
Kötü bir cadıysan seni zevk için
Kanka bunu böyle yaklaşık 8-7 yaşındaki arkadaşlarımız gülerek izler. Aynı şeyle. Aç. <laughs> Video aç. Aç videoyu.
totomu sallarım, totomu sallayabilirim.
Ne güzel, ne kadar güzel.
Çok eğlenceli değil mi?
Ay, çok eğlenceli.
Kötü bir şey çıkmaz. Hadi hadi hadi. Oo.
Bu ne?
Hıyar mı çıkıyor? <laughs> Bu ne abi?
<laughs> Güzel bu.
<laughs> Güzel.
Yani bir şey çıkmamış. Selam olsun kardeşimize buradan. Veysel Karacı.
Baksana bile bile.
Bu abi bir yerden tanıdık.
Evet Halil Bey, bunun hakkında bir konuşma yapar mısın?
Şöyle söyleyeyim. Ablamız ve abimizin sanırsam konuşamıyorlar. Ondan önceki Allah acil şifalar versin ikisine de.
Oo, burası nere? İnternet kafe mi kanka?
Bilmiyorum ki kim bunlar.
Yok, burası internet kafe mi yani?
Yok turnuva kazanma, bir round kazanma. Bu ne alaka baba? Ne alaka baba? 20 dakikadır yemin ederim böyle bir şey görmedim ya. Bak sinirlendim cidden. Hani video için demiyorum abi. Açacağım kanala ikinci bölümünü falan çekmek istemiyorum arkadaşlar ben TikTok. Sinirlendim ya. Al edit mi ne yapıyorsan yap. Oğlum var ya, pişman oldum lan izlediğime. Hiçbir bok anlamadım. 20 dakikamdan gitti. Ben 20 dakikada neler yapmazdım ki?